Ben de yanlışlıkla biri attı. Eyvahlar olsun.
<laughs> Increment'in ürün için gerekli kalite gereksinimlerini sağladığı halinin resmi bir tanımı ve increment'in taahhüdüdür.
Definition of done nedir?
Definition of done nedir? Doğru mu? Bakıyoruz. Evet. Bitti tanımı nedir? Definition of done nedir? Doğru ve Utku takım dörde yüz puan kazandırıyor.
Bir başkasının duygularını, içinde bulunduğu durum ya da davranışlardaki motivasyonu anlamak ve içselleştirmek demektir.
Empati nedir?
Evet, doğru cevap empati nedir? Bakalım altından bizi ne sürpriz bekliyor inşallah.
Birbirini aktif olarak sabote edenleri, <laughs> çok güzel soru. Kırmızı bölge ve birbirleriyle iyi geçinenleri yeşil bölge olarak iki gruba ayırarak bir yıl boyunca gözlemlendiği deneyde kullanılan hayvandır. Tavuk.
Tavuk nedir?
Tavuk nedir? Tebrik ederiz. <laughs> beş yüz puanı yapıştırdı direkt. Tebrik ederiz.
Güven nedir?
Güven nedir? Güven nedir? Güven eksikliği nedir? Tebrikler. Takım ikiye altı yüz puan kazandırdın.
Eksi dokuz olduğumuza göre.
Tabii tabii.
Aslında iyi fikirmiş bu ya. Böyle finanse edebiliriz.
Evet, evet. Sonuncu takımdan sonra ödüyor falan gibi böyle şeyler de olabilir.
Development nedir?
Abi bin dokuz yüz seksen altıyı yani okudum. Helal olsun, tebrik ediyorum. Üçüncü takım bir altı yüz puan daha kazandı bu cevapla.
Koçluk nedir?
Süper. Koçluk, profesyonel koçluk nedir? Birinci takıma bir altı yüz puan kazandırdı.
Karate Kid nedir?
Karate Kid nedir? Süper. Üçüncü takım bir altı yüz puan daha kazanıyor.
Kocaman bir alkış gönderiyoruz. Diyeyim, sunucularımıza sözü vereyim.
Evet.